Borçlu olduğu arkadaşını öldürdü, polisi görünce intihara kalkıştı. Adana'da 500 lira borçlu olduğu 43 yaşındaki Özgür Adıgüzel'i, çıkan kavgada tabancayla öldüren 23 yaşındaki Fırat Yurt yakalandı. Olay, 8 Mart günü saat 23.00 sıralarında Seyhan ilçesi Hurmalı Mahallesi'nde meydana geldi. Özgür Adıgüzel, kendisine 500 lira borcu olan Fırat Yurt ile mahalledeki kahvehanenin önünde buluştu. Yurt, borcunu ödemeyeceğini belirtince tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine Fırat Yurt, belindeki tabancayı çekip, Özgür Adıgüzel'e peş peşe ateş etti. Kasık ve karın bölgesine 4 kurşun isabet eden Adıgüzel kanlar içinde yerde kalırken, Yurt ise kaçtı. Çağrılan sağlık ekibinin ilk müdahalesini olay yerinde yaptığı Özgür Adıgüzel, kaldırıldığı Seyhan Devlet Hastanesi'nde kurtarılamadı. Polisi görünce intihara kalkıştı. Cinayet Büro Amirliği ekipleri, Fırat Yurt'un yakalanması için çalışma başlattı. Kaçış güzergahındaki güvenlik kamerası görüntülerinden yola çıkan polis, Yurt'un Yeşilyurt mahallesindeki bir arkadaşının evinde saklandığını belirledi. Adrese operasyon düzenleyen polisleri gören Yurt, cinayette kullandığı tabancayı başına dayayarak intihara kalkıştı. Polisin ikna ettiği Fırat Yurt, gözaltına alındı. O arada, cinayeti azmettirdiği değerlendirilen ve Fırat Yurt'un mahalleden tanıdığı 43 yaşındaki Seyfettin Arslan da gözaltına alındı. Aslan'ın, daha önce borcu olduğu Özgür Adıgüzel tarafından bıçaklandığı öne sürüldü. Emniyete götürülen Fırat Yurt ifadesinde, "Özgür'e 500 lira borcum vardı. Veremeyince bana küfretti. Çıkan kavgada tabancayla vurdum," dedi. Aslan ise cinayette bir ilgisinin bulunmadığını belirtti. İşlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheliler, çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.